Rüyada zemin görmek, insanın dünyevi meşguliyetlerin muhteviyatları ile tabir edilir. Kişinin güvenlik ihtiyacı bu tür rüyaları görmekte temel nedenlerdendir. Rüyada görülen zeminin özelliklerine göre olumlu ya da olumsuz koşullara isabet eden rüya, kişinin geleceğe yönelik atacağı adımlarda genellikle uyarı niteliğindedir. Rüyada zemin görmek, toprak, tahta, parke, beton, çamur, su gibi farklı durumlarına ve renklerine göre ayrı yorumlanmalıdır. Rüyanın tamamlayıcı öğelerinin manaları da doğru yorumlamada büyük önem taşır. Rüyada toprak zemin görmek. Doğası gereği insanın kendini güvende hissetmek için sahip olmak istediği arazi parçasına işaret eder. Rüyada toprak zemin, genellikle mal ve sermaye sahibi olmaya yorumlanır. Bilinmeyen bir yerdeki zemin ise uzak bir seyahat ile açıklanır. Rüyada kendinize ait bir yerde, toprak zeminde otlar ve bitkiler görmeniz, inançlarınızın çok kuvvetli olduğuna, bereketli kazançlar bulacağınıza işaret eder. Rüyada kaygan zemin görmek. Kişinin hem iş hem de gönül işlerine dikkat çeken rüya, atılacak adımların sağlam olmayacağına, uygun bir zamanın beklenmesi gerektiğine uyarı niteliğindedir. Ayaklarınızın altından zeminin toplandığını görmek ise, ödeme gücünüzün azalacağına, fakirleşeceğinize işarettir. Rüyada beton zemin görmek. Rüyada beton zemin görmek, sağlam yatırımlar yapmaya, ev veya işyeri satın almak için girişimde bulunmaya yorumlanır. Bazı yorumlara göre de rüyada sağlam bir zeminde olduğunu görmek, bir ortaklığa veya evlenmeye tabir edilir. Düz ve sağlam zemin problemsiz yatırımlara, çatlak, engebeli veya sertleşmemiş beton, sorunlara ve daha zamanı olan zenginliğe delalet eder.